Toplu sözleşme hakkımız, grev silahımız. Toplu sözleşme.
Katkı, katılım payı, ilave ücretler gibi birçok kalemde verdiğimiz vergiler dışında ekstra ücretler ödüyoruz. Artık sağlık hizmetleri alınır satılır bir metaya dönüşmüş durumda. Sağlık hizmetleri kamusal ve ücretsiz niteliğini yitirmiş, artı değer yaratılan, kâr edilen alana, alan konumuna getirilmiştir. Hizmeti üreten sağlık emekçileri açısından da kışkırtılan sağlık talebiyle birlikte eksik personel nedeniyle uzun çalışma süreleri, angarya çalışma dayatılmaktadır. Döner sermaye, performans, teşvik, taban gibi ücret rejimlerine yapılan müdahaleler ile temel ücretlerimiz yıllar içinde düşmüş, gelirlerimizi arttırmak için fazla mesai ve sürekli nöbet tutmak zorunda bırakıldığımız bir dönemi yaşıyoruz. Üstelik almış olduğumuz ücretlerin yarısından fazlası emekliliğe yansımadığı için de mezarda emeklilik dayatmasıyla karşı karşıyayız. Sağlık emekçileri büyük şehirlerden, tatil bölgelerinden başka yerlere ta- tor- tayin çıkartabilmek için torpil arayışı içine girmiştir. Çünkü bulundukları yerlerde kiralarını dahi ödeyemeyecek, ödeyemeyecek duruma gelmişlerdir. Birkaç kişi aynı evi paylaşmak zorundadır. Güvencesizlikten, geleceksizlikten kaygılanan sağlık emekçileri yurt dışına gitmek için çaba içine girmişlerdir. Yine sağlık emekçilerinin kanayan yarası şiddet artarak devam etmektedir. Dönüşüm öncesi hastanelerde sadece bir polis memuru ile adli işler takip edilmekteyken bugün her hastanede yüzlerce güvenlik görevlisi var. Fakat sağlık emekçilerine yönelik şiddet artarak devam ediyor. Biz artan şiddetin sebebinin bu sağlık sistemi olduğunu biliyoruz. Yine yöneticilerin mesleklerimizi değersizleştiren yaklaşımları, halka karşı halkın bir parçası olan bizleri kötüleme yaklaşımları şiddetin artmasındaki en büyük nedenler arasında. Tek başına bu da değil. Elbette ki siyasilerin toplamda yarattığı kutuplaşma, toplumda yarattığı kutuplaşma, gittikçe, otor- gittikçe otoriterleştirilen yönetim biçimi nedeniyle kültür haline gelen şiddetin de etkisi var. Bu nedenle de biz şiddet üretmeyen bir sağlık sistemi inşa etmek zorundayız.
Üniversite hastaneleri sağlık hizmetlerinin önemli parçası ve nitelikli sağlık hizmeti üretiminin de en belirleyici unsurlarından olmasına rağmen sağlık sistemimiz içerisinde üvey evlat olarak görülmektedir. Ülkenin her tarafına gönderilen hekimlerin yetiştirildiği, tedavi edici sağlık hizmetlerinde sevk zincirinin en son basamağı, dünya çapında isim yapmış saygın tıp insanlarının bilimsel ve özerk hareket edebilmeleri sayesinde ülkemizde kamusal sağlık hizmetinin ileriye taşınmasında itici bir rol oynayan kurumlarımız bugün borç batağından çıkmak için mücadele etmektedir. Üniversite hastanelerinin mali, idari ve bilimsel özerkliği Sağlık Bakanlığı tarafından adeta kuşatılmış, üniversite hastanelerinin Sağlık Bakanlığı'na bağlanması için her türlü yasal zemin oluşturulmaya başlanmıştır.